Kişi ahirette sevdiğiyle beraber olacak mı şeklinde bir soruyla devam edelim hocam.
Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde ifade ediliyor. Kişi sevdiğiyle beraber olacak mutlaka. Bunu şöyle bir menkıbeyle taçlandıracak olursak İbrahim bin Ethem Hazretleri bir gece rüyasında Cebrail Aleyhisselam'ı görüyor. Cebrail Aleyhisselam'ın elinde bir defter. Diyor ki nedir bu defter? Kişiler sevdiklerine beraber olacak insanların zabıtlarının, kayıtlarının tutulduğu bir defter diyor. Orada diyor benim de ismim var mı? Hayır diyor, sen Allah'ı seven insanları seven olarak senin ismin var diyor. Direkt ismin yok diyor. Yani dolaylı olarak ismin var. Ben de o zaman diyor Allah ve Resulünü seviyorum diyor. Onların arasında benim de kaydedilmemi istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir sahabe gelip ya Resulallah kıyamet ne zaman kopacak veya ahirette beraber olmak istiyorum, sizinle cennette komşu olmak istiyorum dediğinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kişi sevdiğiyle beraber olacak. Ahirete ne hazırladın? Ya Resulallah fazla bir amelim yok fakat Allah ve Resulünü seviyorum. O zaman beraber olacaksın. Mutlaka burada birlik ve beraberlikler ahirette de birlik ve beraberliği netice verecektir. Buradaki muhabbetler, hoş sohbetler, güzellikler, güzel hatıralar ahirette de cennette de güzel hatıralar olarak karşımıza çıkacaktır. Rabbim iyi insanlarla, salih amel işleyen insanlarla bizleri beraber eylesin. Allah dostlarıyla beraber eylesin.
Amin.